Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kahraman polis teşkilatımıza, aziz Mersin halkımıza ve yüce Türk milletine başsağlığı diliyorum.
Sedat kardeşimizin çok kıymetli eşi Medine Hanım. Onun kıymetli şehidimizin çok kıymetli annesi Nafiye Hanım. Evladını büyütüp şimdi öteki dünyada onu kucaklayacak Ahmet babası. Babasının ve annelerinin üzerine titrediği, şimdi bütün milletimizin üzerine titreyeceği, adı gibi Yağız ve Melis Doğa evlatları, kıymetli kardeşlerim, hepimiz bir sınav dünyasındayız. İyi ile kötünün, doğruyla yanlışın, hepimiz bir sınav dünyasındayız. Tevazuyla kibrin, makamla hiçliğin, hepimiz bir sınav dünyasındayız. Acınızı hissediyoruz. Ama sizin kadar anlayabilmemiz mümkün değil. Tesellimiz şudur. Şehitler tepesi boş değil. Sedat kardeşimiz, sizin eşiniz, babanız, kardeşiniz, evladınız.
Kendisini ülkesine adamış. Kendisini milletine adamış. Kendisini bayrağına adamış. Kendisini ilahi kelimetullah'a ve ezan-ı Muhammedi'ye adamış. Şehitliği bir bayram günü, bir düğün günü olarak görmüş. Bu ülkenin şehitler tepesindeki kahramanlarıdır. Biz onu öldü biliyoruz. Öyle zannediyoruz. Ama inci tanesi ayet onun diri olduğunu, aramızda olduğunu, Peygamber Efendimiz'e komşu olduğunu, Cenab-ı Allah'ın cennetiyle ve cemaliyle müşerref olacağını bu müjdeliyor. Büyük tesellimiz bu müjdedir. Biz ona inanıyoruz. Çünkü biz Müslümanız. Medine Hanım, Nafiye Anne, evladınız o kadar büyük bir kahramanlığın altına imza attı ki, normal sivil kıyafetleriyle, alçakça arkasındaki bombalarla ve silahlarla sanki oradaki polis evine kalmaya geliyormuş izlenimiyle sinsice, haince, kalleşçe sıkışan bir terör örgütünün, artık hiçbir yerde esamesi okunmayan bir terör örgütünün yapabileceği derecede kalleşçe bir eylemle karşı karşıya kaldılar. Ama kahramanlıkları şudur: cesaretleri, mesleklerine olan o büyük sahabiyetleri ve bir teröriste nasıl muamele edeceği anlayışını anında ortaya koyan kabiliyetleri. Şunu bilmenizi isterim. Sedat kardeşimizin her zaman zihnimizde olacak hali şudur. O büyük bir katliamı Abdülkadir kardeşimizle ve oradaki polisler ve bekçilerle beraber engellemiştir. Bir polisin yapabileceği en büyük görevi, milletin canını, malını kurtarabilmek için kendini feda etmiştir. Biz buna inanıyoruz. O kahramanı minnetle, şükranla ve saygıyla yad ediyoruz.
Siz büyük bir ailenin evlatlarısınız. Türk Polis Teşkilatı, jandarmamız, Mehmetçiğimiz, tüm güvenlik güçlerimiz büyük bir ailedir. Bu ülkenin namusuna, bu ülkenin birliğine ve beraberliğine yönelen, adı ne olursa olsun, hangi terör örgütü, hangi terör örgütünün siyasi odağı olmuş menfur eller, gazeteci diye tanımlanmış teröristler, ne olursa olsun, ne ortaya konulursa konulsun, bilmenizi isterim ki, bilinmesini isteriz ki, şu anda ay yıldızlı bayrağa sarılı sevgili Sedat kardeşim, şuradaki polis arkadaşlarım, Türk Polis Teşkilatı ve bütün kahraman güvenlik güçlerimiz senin ve tüm şehitlerimizin kanını yerde bırakmamıştır. Ama burada bir ayrı olay var. Ayrı olay şu: sen kendi yerine, kendi kanını yerde bırakmayacak kadar cesur ve kahraman bir adamsın. Allah rahmet eylesin. Cenab-ı Allah bize de şehitlik nasip etsin. İnşallah. Başımız sağ olsun. Kıymetli ailesi, sizlerin başı sağ olsun. Türk Polis Teşkilatı'nın başı sağ olsun. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar ya aziz ya gafar ya Rabbel alemin. Allahümme Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Sedat kardeşimizin ruhuna, bütün şehitlerimizin ruhuna, bütün geçmişlerimizin ruhuna El Fatiha.
Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.